Evet, merhabalar arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz tekrar. Neredeyiz? Dairede alan, daire diliminin alanı ve daire kesmesinin alanındayız. Şimdi bize sorduğu yer baktığımızda kirişle yay arasında olduğu için bu boyalı bölgenin alanı ne olacaktır? Daire kesmesinin alanı, ucu olacaktır. O zaman yarıçapını 6 olarak söylüyoruz. Çapını bize 12 vermiş. Arkadaşlar hemen şurada bir daire dilimi oluşturması için tekrar 6 yazıyoruz. Ve COB olan daire diliminden boyalı alan diyelim şöyle. Boyalı alanı arıyoruz biz. Öyle değil mi? Boyalı alan içinde arkadaşlar daire diliminden üçgenin alanını çıkartarak elde edeceğimizi söylüyoruz. Şimdi daire diliminin alanı için bakın 15 ise ikizkenar üçgen olduğu için 30, yani oradaki açımız, şu açımız kaç olacaktır? Burası oraya sığmayacağı için çok fazla karışmasını istiyorum. 15, 15, 30, yani 150 derece olacaktır. Bölü 360 olarak söylüyorum. Eksi üçgenin alanı diyorduk ve arkadaşlar sinüsü belki bazı arkadaşlarımız karıştırabilir, ezberlemeyi sevmeyebilir. O yüzden daha çok neyi tercih ediyorduk? Tabii ki yükseklik çizmeyi. Bakın tabanı 6 olan yüksekliği nereden çizeriz? Dıştan, C'nin uzantısından çizeriz, öyle değil mi? Şöyle yüksekliğimizi indik. 150'nin yan tarafı kaç olacaktı? 30 derece olarak yazıyorum. Yani isterseniz bak orayı taşıyalım. Orası biraz küçük kaldı. 150'nin yan tarafı burası 30. Yarıçap yani burasını buraya veriyorum 6. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı kaç? 3. Yani orası ne olacaktır arkadaşlar? Bir üçgenin yüksekliği olacaktır. Tabanı 6 olan üçgenin yüksekliği 3'müş bakın. Bölü 2 diyorum. Şimdi artık bu işlemleri devam ettirirsek bakın 36'nın 36'sı böyle gitti. Sıfırlarda şöyle gitti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? 15 pi kaldı. 6 çarpı 3 bölü 2'den de 9. Yani aradığımız daire kesmesinin alanı 15 pi eksi 9 diye çıkmış oldu diyoruz. Devam edelim yolumuza arkadaşlar. Hemen ikinci sorumuzdayız. Daire dilimi midir? Hayır. Çünkü merkez açıyı içermiyor arkadaşlar. Direkt daire dilimi diyemiyoruz biz buna. Bakın ne zaman daire dilimi olur? İşte şimdi. Bakın C'yi merkeze birleştirirsek artık daire dilimi budur diye söyleyebiliriz. O halde ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen bakın şunu yapıyoruz. Yarıçapımız 3, 3. O zaman burası da 3. İşte burası bir daire dilimi. Şu taradığım yer daire dilimi artı neyin alanı? Üçgenin alanı. Daire dilimine A1 diyelim arkadaşlar. Yarıçapımız 3 ise pi r kare çarpı 30 30 daha bakın buraya kaç kalıyor? 60. Çünkü OBC'miz ikizkenar üçgen, farkındasınız arkadaşlar. O zaman 60 bölü 360 diyoruz. Eksi, devam ediyorum arkadaşlar yoluma. Bakın üçgenin alanını bulmak istiyoruz. Tabanı 3.
Tabanı 3 ise yüksekliği kaçtır derken hemen kalem rengini değiştirerek şöyle bir yükseklik ineyim arkadaşlar. Bakın 30 30 60 ise burası 120. Demek ki burası 30, şurası 60 oluyor. O zaman 90'ın karşısı 3 ise burası 3 bölü 2, yükseklik ne olur diyoruz? 3 kök 3 bölü 2 olur diyoruz. Bölü 2. Veriler biraz karışık oldu. Hiç problem değil. Ne yaptığımızı biliyoruz çünkü. 60'dan 360 giderse 6. Buradan da 9 pi bölü 6 kalır. O da 3 pi bölü 2. Arkadaşlar sağ tarafta çıkarttığımız yerde yani üçgenin alanı güzel gelmedi. Neden? Sadeleşebilen sayılar yok. O yüzden 2 ile 2 paydada çarp 4. 3 çarpı 3 kök 3'ten de 9 kök 3 bölü 4 diye söylemiş olduk. Yani aradığımız alan işte yuvarlak içine aldığımız yer diye söylüyoruz. Devam edelim tekrar başka bir soruyla arkadaşlar. Üçüncü sorumuz öbürlerine göre biraz daha değişik. Şöyle bir bakalım, konuşalım. Şimdi arkadaşlar çevresi 16 santim olan ABCD karesi var. İçine AB çaplı yarım çemberle D ve C merkezli eş çeyrek çemberler çizilmiş diyor. Güzel. Buna göre bizden boyalı alanı istiyor. Şimdi boyalı alan için öncelikle ne yaparız arkadaşlar? Çevre 16 ise demek ki karenin bir kenarı 4. O zaman yazalım. Karemizin bir kenarı 4. Şöyle aynı zamanda çeyrek çemberlerin yarıçapı da yarım çemberin yarıçapı da kaç olacaktır? 2 2 olacaktır, öyle değil mi? Çeyrek çemberin ve yarım çemberin yarıçapları. Boyalı alanı istiyorsa ne yaparız? Karenin alanından, karenin alanı 16. Çünkü karenin kenarı 4 ise alanımız 16. Arkadaşlar çeyrek çeyrek yarım ne yapacaktır? Bir tam çember yapacaktır değil mi? Bakın çünkü yarıçapları aynı olduğuna göre 3 tane beyazları toplarsak yarım daire, çeyrek daire ve çeyrek daire pi r kareden arkadaşlar 4 pi demiş olduk. Yani cevabımız 16 eksi 4 pi zaten bizi doğrulamış oldu diyoruz. Evet, yolumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi şöyle sorularımız var boyalı bölgelerle ilgili. Okuyalım, görelim. Kendimi şöyle biraz daha aşağı çekeyim. Önce soruyu okuyalım. ABCD kare, peki. C noktası çeyrek çemberin merkezi. Yani burası arkadaşlar bize bir çember yayı olarak verilmiş. Şöyle bir bakalım. Burası bir çember yayı olarak bize verilmiş. Peki. AB 4. Yani karenin bir kenarı 4 ise boyalı alanlar toplamını istiyor. Şimdi şöyle düşünebilir miyiz arkadaşlar? Hemen bakalım. Şöyle düşünebilir miyiz? Şu alanla şu alan acaba eşit midir? Çünkü bu tip sorularda taşıma, diğerinin eş alanı öbür tarafa aktarma gibi şeyler karşımıza gelebiliyor. Bakın bu alana A diyelim arkadaşlar. Bu alanda A mıdır? Evet, A'dır. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki karenin en önemli özelliklerinden biri köşegen açıortaydır. Bakın köşegenimiz açıortaydır. Dolayısıyla bu açıları eşit böleceği için daire dilimlerinin alanları da eşittir.
O zaman bakın A artı B olarak yeşille kahverengi renk diyelim ona ya da toprak rengi. Yeşille toprak renginin toplamı A artı B yerine aynı şekilde burayı bulabiliriz. Yani ha o A artı B'yi bulmuşuz, ha da bu A artı B'yi bulmuşuz. Değişen bir durum var mı? Yok. Peki bu A artı B neye karşılık geliyor? Hepimizin gördüğü gibi arkadaşlar karenin alanının yarısına karşılık geliyor. Yani boyalı alanların toplamı, karenin alanı 4'ün karesi, yarım kare 8 olarak karşımıza geliyor diye söylemişiz. Evet, yine güzel ve anlamlı bir soru arkadaşlar. Kolay tabii bunlar. Kolay bir kaynak üzerinde şu an çalışıyoruz. Önceden bilgi sarmaldı, şu an möfteyiz. Devamında orijinal yayınlarının veya daha farklı kaynaklarında soruları çözmeye devam edeceğiz. Bunu da belirtmiş olalım. Şimdi arkadaşlar şekil yine kare her zamanki gibi. Boyalı alanlar toplamı sarı ve mavinin boyalı alanlarının toplamını bizden istiyor. Şöyle düşünelim. Bu alan A ise arkadaşlar acaba diyorum ki bu alanda A mıdır? Buna nasıl karar veririz? Açılardan ve yarıçaptan. Evet, O merkezse bakın yarıçaplarımız aynı. Arkadaşlar şöyle düşündüğümüzde bakın yani aktarabilir miyiz düşünüyoruz ya, burasına da B diyelim biz arkadaşlar. Baktığımızda ortadan böldüğü için şu üçgenlerimiz, yani şu taradığım üçgenlerimiz birbirine eştir. Yani açıları da dolayısıyla birbirine eşittir. Yani ben sarıyla mavi yerine şuradaki A artı B'yi hesaplasam aynı şeyi bulmuş olurum, öyle değil mi? Çünkü daha kolay olacaktır. Daha bir geometrik şekil, kübik bir şekil. Arkadaşlar 6 çarpı 3 bölü 2 diyorum. Buradan da bakın çünkü dik üçgenimiz ya, dik kenarların çarpımının yarısı boyalı alanlar toplamını 9 birim kare olarak elde etmiş oluyoruz dedik. Evet, son bir sorumuz var arkadaşlar. Hemen bakalım ve dersimizi burada şimdilik noktalayalım. Devamı gelecek yine bu tip sorularla. Şimdi O çeyrek çemberin merkezi güzel. Yarıçap belli mi? Hayır değil. O zaman buraya x diyelim arkadaşlar. Yarıçap ne olacaktır? X artı 1 olacaktır. Burası 90 olduğu için, çünkü çeyrek çember demiş. Şimdi dik üçgene odaklanmanızı istiyorum. X var, x artı 1 var, 5 var. Ne olduğu bağırıyor arkadaşlar. Ne olduğu gözüküyor. Üçgen ben 3, 4, 5 üçgeniyim diyor değil mi? Burası 3. 3 artı 1'den burası 4. Demek ki bu. Şimdi boyalı bölgenin alanı derken arkadaşlar, yani şöyle ok çıkartalım. Burayı bulmak için ne yaparız tabii ki? Karenin çeyrek dairenin alanından pi r kare bölü 4'ten dik üçgenin alanını çıkartırız. Çünkü tümü nedir? Çeyrek daire pi r kare bölü 4 ve dik üçgenin alanı 3 çarpı 4 bölü 2 diyorum. Buradan da arkadaşlar 4 pi eksi 6 olarak cevabı söylemiş oluyoruz dedik. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın arkadaşlar. İyi günler.